Hepinize merhaba, ben Ali Nihat Eken. John Cheever Okuyoruz başlıklı yeni bir program serisine başlıyoruz. İlk bölümde yazarla ilgili notlarımı paylaşacak, ikinci bölümde de bin dokuz yüz kırk yedi yılında yayımlanan The Enormous Radio, Dev Radyo isimli öyküye yakından bakacağız. John Cheever bin dokuz yüz on iki bin dokuz yüz seksen iki yılları arasında yaşadı. yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz on ikide Massachusetts, Quincy'de doğdu. Doğduğunda erkek kardeşi Fred yedi yaşındaydı. Babası New England'da o dönem gelişmeye başlayan ayakkabıcılık işindeydi. Boston'a iş seyahatleri için giderdi ama yollarda çok zaman geçirmezdi. Cheever'ın annesi cemiyet kadınıydı. Çoğunlukla hayır işleriyle ilgilenirdi. bin dokuz yüz yirmi iki yılına gelindiğinde ailenin maddi durumu çok iyiydi ve satın aldıkları on bir odalı Victoria döneminden kalma evlerinde yaşamaktaydılar. Cheever anılarında annesinin ilgisizliğinden bahseder. Ayrıca babasının da büyük erkek kardeşiyle daha çok vakit geçirdiğini belirtir. John bir yaşına bastığında babası elli yaşındaydı. Belki de tek çocuk onlara yetiyordu. Cheever çocukluğunda bu duyguyu hep hissetmiştir. Annesi bir defasında o ikinci kadeh içkiyi içmeseydim sen dünyada olmayabilirdin demişti. Hatta babasının ikinci bir çocuk düşünmediğini, aklından kürtaj geçtiğini ve bunu yapacak olan doktoru da bir defasında yemeğe davet ettiklerini söylemişti. Bunlar yazarı çok etkilemiş olmalı ki eserlerinde sıklıkla istenmeyen çocuk motifine rastlarız. Örneğin Dev Radyo'nun finaline doğru kürtaj yapacak bir doktordan bahsedilir. Bu şartlar altında Cheever'ın çocukluğunda kendisine bir fantezi dünyası yaratmış olması şaşırtıcı değildir. John evin çatı katında kukla gösterisi yapardı. Bu gösterilere bazen mahalleden arkadaşlarını da çağırırdı. Helen isimli arkadaşı da kuklalara kostüm dikerdi. John ise seti hazırlar ve kuklaları konuştururdu. Bunu da sanırım Cheever'ın hikaye anlatma yeteneğine yönelik değerlendirebiliriz. John Cheever bin dokuz yüz seksen yılında verdiği bir mülakatta hikayelerin öneminden bahseder ve çocukluğundan ilk hatırladığı şeylerin de kitap okumayla ilgili olduğunu söyler.
Büyük annesi ona devamlı kitap okurmuş. O yıllarda Charles Dickens, Define Adası ve Jack London'ın Vahşetin Çağrısı ile tanıştı. Okulda da işlenmesi gereken ders bittiğinde John Cheever sınıfın önüne çıkar, hikayeler anlatırdı. İlk önce ne anlatacağını bilmez ama başladıktan sonra hikayeler su gibi akardı. Ve çoğunlukla bu hikayeler sonraki günlerde bir seriye dönüşürdü. John Cheever on bir yaşındayken yazar olmak istediğini ailesine söylediğinde aldığı cevap şu oldu: Evet, ancak şöhret peşinde koşmayacaksın. Yazmak John Cheever üzerinde tedavi edici bir etki yaratıyordu. Ancak yazmak ya da genel anlamda sanat sadece sıkıntılardan kaçma yolu değildi. Sanat onun için aynı zamanda kendisini ve hayatı anlama kaynağıydı. Boston Senfoni Orkestrası'nın Tchaikovsky beşinci Senfoni konserinden sonra bu muhteşem bir şey, işte hayatla ilgili tam da bunu hissediyorum dedi. Ibsen'in oyunlarına götürüldüğünde de izlediklerinin etkisiyle neredeyse heyecandan hastalanıyordu. John Cheever'ın küçükken gittiği izcilik kampları onun doğayla iç içe olmasını sağlamış, arkadaşlıkların tadını çıkarmıştır. Bir diğer anısı da arkadaşlarıyla ormandaki ağaç kabuklarını ve yanlarında götürdükleri tuvalet kağıtlarını kullanarak sigara yapmalarıdır. John Cheever böylesi bir çocukluk dönemi geçirirken Amerika Birleşik Devletleri'nde bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında borsa krizi baş gösterdi. Ailenin işleri de hızla kötüleşmeye başladı. bin dokuz yüz otuzlarda işlerini ve evlerini kaybettiler. Ekonomik nedenlerden ve anne ve babasının sorunlu evliliklerinden dolayı Cheever mutsuz bir ergenlik dönemi geçirdi. Babası işini kaybettikten sonra annesi faturaları ödeyebilmek için bir hediyelik eşya mağazası açtı. O dönem yaşadıkları çevredeki bir kadından beklenmeyen, bağımsız ve cesaret isteyen bir hareketti bu. Ancak John Cheever annesinin çalışmasından mutlu değildi. Okula giderken yaşadığı çevrede annesi çalışan tek öğrenciydi. John'a göre annesinin bu hali babasını daha da güçsüzleştirmekteydi. Cheever on yedi yaşındayken Thayer Akademi'den atıldı.
Okuldan atılma nedenleri farklı kaynaklarda farklı sebeplerle açıklanmaktadır. Böylesi bir yaşta okuldan atılmasına rağmen Cheever hemen bunu bir öyküye çevirmeyi başardı. Expelled isimli bu öykü bin dokuz yüz otuz yılında The New Republic dergisinde yayımlandı. Okuldan atılmıştı ama ulusal çapta önemli bir dergide öyküsü yayımlanmıştı. Cheever bu dönemlerde büyük erkek kardeşi Fred'le Boston'da iki yıl yaşadı. Fred ona ekonomik açıdan ve pek çok açıdan yardımcı oldu. Cheever onu hem anne hem baba, ağabey ve arkadaş olarak nitelendirdi. Tüm yaşamları boyunca çok yakınlardı. Bazı kaynaklarda bu yakınlığın rahatsız edici düzeyde olduğu da belirtilmiştir. O dönemde bir arkadaşları yaşadıkları şehir olan Boston'u şöyle anlatıyordu. Dalmasını bilmeyenler için atlama tahtasının olmadığı bir şehir. Yazar olmak isteyen John Cheever Boston'da değil New York'ta olmalıydı. New York yazarların kentiydi. John Cheever, Fred'in de yardımıyla New York'ta Saratoga Springs'de dört yüz dönüm yeşil bir alanda kurulan ve genç yetenekli yazarların kolonisi olarak adlandırılan Yaddo'da bir yer bulmayı başardı. İlk başvurusunda reddedildi ama ikinci başvuruda kabul edildi. Genç yazarlar Yaddo'da bir süre konaklayıp özgürce çalışma olanağı buluyorlardı. Cheever hayatı boyunca buraya bir göçmen kuş misali sık sık geri döndü. Yaddo sanki onun hep olması gereken bir yerdi. Yolu Yaddo'dan geçen diğer ünlü kişileri de hatırlatmak isterim. Saul Bellow, James Baldwin, Leonard Bernstein, Truman Capote, Aaron Copland, Patricia Highsmith ve Sylvia Plath. John Cheever ilk romanı olan Webshot Chronicle üzerine uzun süre çalıştı. Büyük ölçüde otobiyografik bir romandı bu. Eseri hem annesi hem de babası öldükten sonra bin dokuz yüz elli yedide tamamlayıp yayımlayabildi. Bu ilk roman sadece çok iyi satılan bir roman olmadı. Aynı zamanda Amerika Birleşik Devletleri'ndeki National Book Award Ulusal Kitap Ödülünü kazandı. Altı yıl sonra da bu romanın devamı niteliğindeki The Webshot Scandal'ı yazdı. Yazarın üçüncü romanı Bullet Park'ın çıkış tarihi ise bin dokuz yüz altmış dokuz. Cheever orta yaşlarına geldiğinde büyük bir başarının sahibi olmuştu.
Hem iyi para kazanıyor hem de o döneme kadar eksik olan özgüveni yerine geliyordu. Cheever bu dönemde eşi ve üç çocuğuyla birlikte bir banliyöde güzel bir evde yaşadı. Hemen belirtelim, Cheever'ın eserleri çoğunlukla bu banliyö hayatının etkili ve incelikli bir anlatımını içerir. Aslında John Cheever ne kadar mutlu görünse de yaşamında yıkıcı ve derin problemlerin olduğu bir arka plan vardı. Bu problemlerin en kötüsü de alkol bağımlısı olmasıydı. Bu sorun kullandığı reçeteli sakinleştirici ilaçlarla katmerlendi. Sorun öylesine bir noktaya geldi ki hem sağlığı hem de yazarlığını etkiledi. bin dokuz yüz yetmişlerin başında Cheever bir yazar olarak ivmesini kaybetmeye başladı. Kitapları tükendi ve The New Yorker dergisi de pek çok hikayesini reddetti. Bazı eleştirmenler onu geçmiş dönemin bir yazarı olarak adlandırmaya başladılar. John Cheever bin dokuz yüz yetmiş beş yılında dibe vurduğunda Fred onu bir rehabilitasyon merkezine yatırdı. Bu tedavi olumlu bir sonuç verdi ve John Cheever altmış üç yaşında tam anlamıyla bir geri dönüş yaptı. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında başyapıtı olarak kabul edilen Falconer isimli romanını çıkardı. Roman çok büyük bir başarı yakaladı. Newsweek dergisi John Cheever'ı kapağına taşıdı ve Falconer'ı da büyük bir Amerikan romanı olarak nitelendirdi. Bu romandaki ana karakter gibi Cheever da hayatının bu yeni döneminde hep saklamaya çalıştıkları ve endişeleri konusunda daha açık olmayı başardı. Örneğin eşcinselliği ya da biseksüelliği konusunda. Bu konuyu daha önce eserlerinde basma kalıp anlatmış olmasına rağmen özellikle de Falconer'da konuyu ele alış biçiminde daha özgürleştiği görüldü. John Cheever o ana kadar beş ciltten oluşan öyküler yayınlamıştı. Bunlardan altmış bir tanesini seçti ve bu seçki The Stories of John Cheever, John Cheever öyküleri başlığıyla kitap olarak basıldı. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında çıkan bu kitapla yazar Pulitzer ödülü kazandı. Bu önemli ödülün ardından bir diğer ödül daha geldi. National Book Critics Circle. Kitap eleştirmenleri tarafından verilen bir ödüldü bu.
bin dokuz yüz seksen ikide Cheever bu defada kısa bir roman yazdı. Oh, What a Paradise It Seems. Bu roman çıktıktan sadece birkaç hafta sonra John Cheever, New York'taki evinde on sekiz Haziran bin dokuz yüz seksen iki tarihinde kansere yenik düştü. Yaşamını yitirdikten sonra John Cheever'ın mektupları oğlu Benjamin Cheever tarafından düzenlendi ve bin dokuz yüz seksen sekiz yılında The Letters of John Cheever başlığıyla kitaplaştırıldı. bin dokuz yüz doksan bir yılında da yazarın günlükleri kitaplaştırıldı. The Journals of John Cheever. Bu yazıları eşcinsellik, aldatma ve alkol bağımlılığı gibi geri planda tutmaya çalıştıklarıyla Cheever'ın hayatı boyunca kendini nasıl hırpaladığını gözler önüne serdi. John Cheever'ın öykülerinin çoğu The New Yorker ve buna benzer diğer önemli dergilerde yayımlanmıştır. Öyküleri çoğunlukla Manhattan ve Manhattan'ın banliyölerinde yaşayan orta sınıf karakterlerin günlük yaşamlarını konu almıştır. Sosyal yaşama ait detaylar çok önem taşır ve incelik içeren bir sembolizme rastlanır. Yazarın derinlemesine ele aldığı temalar arasında suçluluk, umutsuzluk, merhamet, kefaret ve Amerikan üst orta sınıfın spiritüel açıdan eksikliği dikkat çeker. Banliyölerin Çehov'u ya da Amerika'nın Çehov'u olarak nitelendirilir. Çehov gibi Cheever da karakterlerinin hayatındaki dram ve hüznü yakalar ve ustalıkla sergiler. Bazı eleştirmenler John Cheever'ın hikayelerini The New Yorker tarzı kurmaca, yani orta sınıf yaşamlarını hicveden öyküler olarak küçümsemişlerdir. Ancak bu hikayelerdeki psikolojik ve dinsel derinliğin değeri sonradan daha iyi anlaşılmıştır. John Cheever'ın pek çok eseri günümüzde büyülü gerçekçilik çerçevesinde de tartışılmaktadır. Cheever, yüzyılın en değerli Amerikan öykü yazarlarından biri olarak kabul edilmektedir. Çağdaşı olan John Updike, Cheever için şunları söylemiştir. John Cheever sıklıkla banliyö yaşamının yazarı olarak nitelendirilmiştir. Pek çok yazar banyodaki hayatı kaleme almıştır. Ancak sadece Cheever buradan bir arketip yaratmayı başarmıştır. Cheever'ın eserlerinde alkolik iş adamları ve bunların güçlü eşleriyle yaşadıkları çelişkilere sıkça rastlarız.
Bu erkek karakterler kendilerini yiyip bitirirler. Cheever kalemindeki ışığı onlara tutarak mutsuzluklarını baskılamaya çalışırken mutlu görünmeye çalışmanın beyhude bir çaba olduğunu vurgular. Bu erkekler sonunda hem spiritüel anlamda hem de fiziksel anlamda bir kaçışı başarırlar. Yazar öykülerini otobiyografik kabul etmese de öykülerinde yaşamından önemli izlere rastlarız. Cheever'ın hikayelerinde kendi yaşadığı duygusal iniş çıkışları, kişisel takıntıları, geri plana ittikleri yerlerini almışlardır. Daha önce de bahsettiğim gibi alkol bağımlılığı, biseksüellik, kendinden şüphe etme, özgüven eksikliği, problemli evlilikler ve öteki olma duygusu. Kim bilir, belki Cheever bu hikayeler yoluyla kendini aramış ve anlamıştır. Cheever'ın eserlerine baktığımızda onun hayatının geçtiği coğrafi yerlerle de bir bağ olduğunu görürüz. Doğduğu bölge olan New England'dan New York'a, askerlik döneminden banliyölerdeki yaşamına, bin dokuz yüz elli altı elli yedideki İtalya seyahatlerinden hükümetin de sponsorluğunda üç Sovyetler Birliği gezisinden bin dokuz yüz yetmiş bir yetmiş iki yıllarında yaratıcı yazma dersi verdiği Sing Sing hapishanesine. Akademisyenler Cheever'ın elli yıllık kariyerini de üç evrede incelerler. İlki daha önce bahsettiğim Yado'da bin dokuz yüz otuz dörtte başlayan dönem. İkincisi The New Yorker'da öykülerinin yayımlanmaya başladığı dönem, yani bin dokuz yüz otuz beşlerden itibaren. Ve üçüncü dönem eşi Mary ile yaşadığı dönem ve sonrası. Bu noktada bir not düşmek isterim. John Cheever ve eşi Mary Winternitz bin dokuz yüz otuz dokuzda tanıştılar. İki yıl sonra da evlendiler. John Cheever bin dokuz yüz kırk ikide İkinci Dünya Savaşı dönemindeki diğer erkekler gibi orduya yazıldı. Piyade eğitimi almak üzere. Eğitimlere katılmış olsa da ordu onu daha sonra askerlerin eğitim filmlerine metin yazması için görevlendirdi. Bu program serisine konu olan Dev Radyo isimli öykü, İkinci Dünya Savaşı sonraki dönemden gelen bir öyküdür. John Cheever Okuyoruz başlıklı yeni program serisinin ilkinde sona geldik.
Bu programda yazarla ilgili notlarımı paylaştım. Bir sonraki bölümde The Enormous Radio, Dev Radyo isimli öyküyü yakın plan inceleyeceğiz. Öykünün Türkçe çevirisini Everest Yayınları için Tomris Uyar yapmış. Yüzücü Toplu Öyküler bir başlıklı seçkiden okuyabilirsiniz. Yeniden buluşana kadar John Cheever romanları ve öyküleriyle kalın, hoşça kalın.